Cüceloğlu hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin diyelim kendisine. Sınav varsa biz yokuz diye bir TT var. Liseli arkadaşlar sanırım sinirli. Yine sınav mevzusundan ötürü biliyorsunuz online'da olması gereken sınavlar yüz yüzeye çekilmeye çalışıyor. Yüz yüzeye çekildi daha doğrusu ve buna gerginler, sinirliler, sokağa çıkmak istemiyorlar haklı olarak. Okula gitmek, o kalabalığın içinde var olmak istemiyorlar. Bunun için de uzun süredir öyle çalışmalar yapıyorlar ama muhtemelen gideceksiniz arkadaşlar. Geçmiş olsun. <clears throat> Yani o konuda da artık yapacağınız ne var? Maskenizi takacaksınız. Aranızda arkadaşlarınızla mesafenizi koruyacaksınız ve bu günleri unutmayacaksınız. Bu kadar. Yapabilecek bir şey yok üzerine. Gaybeti Kübra. Hazreti Mehdi'nin çıkışının son alametleri. <laughs> Adnancılar yine çalışıyor amına koyayım. Bu heriflerin parası da bitmiyor ya. Ulan bu Adnancıların parası da bitmiyor. Yani sabah bir tek açıyorlar, akşam bir tek açıyorlar. <clears throat> Fahrettin Koca yüz yüze. Bu da üniversitelerle alakalı mevzu sanırım. Yine üniversitelerin açılmasını mı istiyorlar? Konuşmayacağım üzerine, daha önce defalarca konuştum. Defalarca konuştum. Defalarca, defalarca, defalarca konuştum. TTB kapatılsın. TTB Türk Tabipler Birliği. İşte tabip budur. Kahramanmaraş Tabip Odası Başkanı Lütfi Tiyekli'den terör sevici TTB Genel Merkez Yönetimine sert tepki gösterdi. Merkez Konseyi üyeleri lütfen çöreklendiriniz Türk Tabipleri Birliği'ni en kısa zamanda terk edin. Tabipler Birliği'nin neden kapanması isteniyor? Gare'de yaşamını yitirenlerin kederli ailelerine başsağlığı ve sabırlar diliyor, acılarını paylaşıyor ve 13 yurttaşımızın sağ salim kurtarılmaması nedeniyle çok üzgün olduğumuzu belirtiyoruz. Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi. Altına da Kahramanmaraş Tabip Odası Başkanı yazmış ki 13 vatan evladını katledenleri kınayamamanız samimiyetsizliğinizin en büyük göstergesidir. Sayın Merkez Konseyi üyeleri lütfen çöreklendiğiniz Türk Tabipler Birliği'ni en kısa zamanda terk edin. Ya şey demiş, orada yaşamını yitiren insanlara eyvallah, hani acılarınızı paylaşıyor, sabır diliyor diyorsunuz ama onu öldürenlere herhangi bir şey söylemiyorsunuz tarzında bir çıkışta bulunmuş. Bunun için TTB kapatılır mı?
Bilemiyorum. Ya anladığım ve gördüğüm kadarıyla TTB, ya Türk Tabipler Birliği bu tarz konularda biraz fazla dikkat çekiyor yaptığı açıklamalarla. Ha, niyet okumaya gerek var mıdır bilmiyorum. Orasını da artık yöneticiler bilecek. Ama şu hesapların çok okey hesaplar olmadığını biliyorum sadece. Türk Tabipler Birliği Barış, Dostluk ve Demokrasi Ödülü verdi. Asya Abdullah terör örgütü PYD'nin eş başkanı olmuştu. MHP lideri Bahçeli ne diyordu? Türk Tabipler Birliği koronavirüsten daha tehlikelidir ve derhal kapatılmalıdır. Mesela yani ben şunu çok merak ediyorum. Bu mevzuyla alakalı devlet herhangi bir çalışma başlatmıyor mu? Teröriste ödül veriliyorsa orada bundan sorumlu insanlara hiç mi bir şey yapılmıyor? Şimdi arkadaşlar bakın, Türk Tabipler Birliği bir kurumdur. Tamam, bunun içinde kurumun yapacağı işlerin kararlarını alan bazı insanlar vardır. Bu insanlar değişir lakin kurum baki kalır. Böyle bir sıkıntı varsa yani yap gerekeni. Başlatırsın soruşturmanı. Hukuk bakar gerisine. Hukuk bakar. Evet. Medya adamı aynen kınk. Kılıçdaroğlu ne söyledi var? Bunu zaten izleyeceğiz, dinleyeceğiz. Pervin Buldan TT olmuş. Pervin Buldan'ın biraz misafir edip bırakacaklar dediği 13 vatandaşımız şehit edildi. Bu beyan dahi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısına yeter denilmiş ve partinin kapatılmasına dair bir çağrı yapılmış. Aa, Mücahit birinciymiş arkadaşlar, çok yanmaya. İçişleri Bakanı Süleyman, aa bu da İbrahim Kargül. Yok mu şöyle düzgün bir tweet atan bu konu hakkında ya? <laughs> Yok. Bu mevzuyu kim tweet atarsa atsın bu mevzunun üzerinde bence konuşmamız lazım. Buradaki esir edilen, alıkonulan insanlar için Pervin Buldan ki kendisi bir milletvekili çıkıp biraz misafir edecekler sonra bırakacaklar diye bir açıklama yapmış. Bunu dile getiren de Süleyman Soylu. Kabul edilebilir değil arkadaşlar. Yani siyasi görüşünüz ne olursa olsun bence terör örgütünün kaçırdığı insanların hem terör örgütü adına bir milletvekilinin sözcülük yapması hem de çıkıp da ya biraz misafir edecekler bırakacaklar falan ya bu yüzsüzlüktür artık. Bayağı dağdaki teröriste senin kendi elinde para vermendir.
Ha, bunun için herhangi bir adım atılıyor mu derseniz hiçbir şey yapılmıyor. Ha, orada da şov yapmaya gerek yok. Ha, şu kapatılsın, şu şöyle olsun, bu böyle olsun. Adım atma, hiçbir şey yapılmıyor. İşte iki sahneye çıkılıyor. Neden? Çünkü siyasi kaynak çıkacak, sallayacak çünkü oradan nemalanılacak. Çıkıyorlar, teröristtir. İşte bak şöyle dedi, teröristle görüşmüş, böyle kötü. Öyle öyle yani, devam. Allah Allah. E şimdi Cumhurbaşkanı çıkıyor diyor ki teröristtir. Şey çıkıyor diyor ki teröristtir İçişleri Bakanı. Diğer bakanlar diyor ki teröristtir. Muhalefetten terörle işbirliği yapıyor diyenler var. İYİ Parti'nin bugünkü konuşmasını çok açık bir şekilde dinlediniz. CHP'den yine aynı şekilde söylemler olanlar var ki CHP'den ayrılan milletvekilleri de buna dahil. Ya o zaman tam herkes çıkıyor diyor da yani sonuç olarak yok öyle öyle çıkıyor. Biri diyor ki bu teröristtir. Tamam diyoruz. Yarın yine çıkıyor diyor ki bu teröristtir. Ertesi gün bir daha çıkılıyor, deniliyor ki bu teröristtir. Öyle kalıyor. Ya hiç sıfır adım yani. Ya şey falan, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı falan açsınlar davayı da ben şunu net söyleyeyim Hakan, ya bunu sen de biliyorsun. Daha önce de bunu dile getirdim zaten. AK Parti tarafından HDP kapatılmak istense kapatılması dediğim gibi birkaç gün falan sürer yani. Hani o hukuki falanı filanı belki bir süre alıyordur da. Yani o davanın açılması muhtemelen böyle bir 15-20 dakika, hani açın tamam hemen, hani böyle sürer. Hani bir Türkiye'de yaşıyoruz. Herhangi bir iş böyle sürer. Hani dediğim gibi o hukuki süre artık ne kadar işliyorsa işler de o davanın açılması hani açın tamam açıyoruz. Hani yok mu HDP'nin ya da işte Pervin Buldan'ın onun bunun terörle alakalı söylemleri dosya haline getirilebilecek? Yapacak bir şey yok o tarafta da. Bu böyle, bu devran böyle dönecek gördüğümüz kadarıyla yani. Söylemler içinden boş hamaset yapılıp oy devşirilmeye çalışılıyor. Bütün olay bu. HDP bugün Erdoğan'ı desteklesin, içine terörist olurlar ne başka bir şey demiş. Perinçek öyle her 13 kişi öldüğünde ulusal yas ilan edilmez demiş. Arkadaşlar az önce de söylediğim gibi Perinçek niye ciddiye alıyoruz? Yani şu lafından sonra öyle 13 kişi, ben izledim bu arada o videoyu. Perinçek çıkıp şey diyor. Öyle 13 kişi öldü diye ulusal yas falan ilan edilmez ya falan yapıyor. Yani şu lafından sonra dahi Doğu Perinçek'i bundan sonra televizyona çıkaranların suratına tükürün. Geçen de çıkıp Doğu Türkistanlı vatandaşlar için terörist falan dedi yani, anladın mı? Ya Suud kralı ölünce yas ilan ederiz. 13 tane vatan evladı şehit olunca edemeyiz.
Dediğim gibi Doğu Perinçek benim ciddiye aldığım bir insan değildir. Televizyona çıkaranlara söyleyeceksiniz onu yani. İzlemeyeceksiniz. 90 yaşında götünün kılı kadayıf olmuş. Aldığı oy. Vallaha bak benim 4 saatlik yayınıma giren insan sayısından daha az herifin aldığı oy. Herif siyasetçi diye televizyonlara çıkarılıyor ya. Bir de oradan 13 kişi sayı çünkü bu. Bunlar için ölen hayat ya da ölen insan değil. Bunlar için sayı. Yani 10, 11, 12, 13 sayı bu rakam yani bu matematik bunlar için çünkü. Neyse. HDP'yi kapatmak çözüm değildir. HDP kapatılır, BDP kurulur. PKK yanlışı kapatılan 10 tane parti var. Çözüm kapatmak olamaz. Düşüncesini çürütmek gerek. HDP'ye destek veren ittifak olan CHP'ye suç bulmamız lazım. Adamlar batıda yardım ediyor, CHP'de doğuda. 90 yıllık parti kendi başına %25'in üstüne çıkamıyorsa şapkasını çıkarıp önüne bir düşürmesi lazım. HDP'yi kapatmak çözüm değil demiş Seydim. Böyle bir görüşü var. Ki yani şöyle bir mevzu var. Kapattıktan sonra siyasi yasak getirmen aslında kalıcıya yakın bir çözüm olabilir. Ha dersen ki ya tekrar kurarlarsa o zaman çözüm çok basit. YSK yapması gereken ama yapmadığı bir işi yapacak. İnsanların sicillerine bakacak. Ya şöyle oluyor mesela. HDP'nin doğudaki belediye başkanlıklarına aday gösteriliyor. Seçiliyor. Mazbatasını alıyor. Kayyum atanıyor. Niye kayyum atıyorsunuz? Bunlar terörist. Yani reis gerçekten mi? Lan bir ay önce YSK bunları onaylarken terörist değil miydi bunlar? Yani bir ay önce YSK demiş ki bu adam Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır, şusu yoktur, busu yoktur, şöyledir, böyledir, onaylıyorum, aday olabilir. Aday olmuş, seçilmiş, mazbata verilmiş, sonra bir ay sonra terörist denilmiş. E lan bir ay önce değil miydi? Niye onay verdin o zaman? Yani. <clears throat> Bu iş böyle işliyor. Ya, kimin nasıl işine gelirse ya sanki bilmiyoruz anasını sikeyim.
TBMM kayıtları sadece YouTube'da partilerin paylaştığı kesitlerle sınırlı. Acaba bunları izleyebildiğimiz bir yer var mı? Abi şu an bilmiyorum. Kayıtlar için bir bakar. Daha sonra bulabilirsem iletmeye çalışırım Discord'dan. Genel açık olarak. Çünkü şöyle, onay vermezse başka aday gösterecek. Onay vermezse başka aday gösterecek. Hadi da diyelim ki hiçbirini kabul etmedi. Başka bir partiye gidecekler. Kayyum atanamayacak vesaire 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 yani, anladın mı? Hapisteki adama Cumhurbaşkanı adaylığına izin verdi YSK. Biz daha neyi konuşuyoruz? <laughs> Süleyman Soylu TT olmuş. Süleyman Soylu'nun bir konuşması vardı. Biz Süleyman Soylu'ya yetiştik. Evet, Süleyman Soylu'nunkini izledik, biliyorsunuz zaten. Ne dediğini vesaire. Onun dışında bakıyorum, Işıklar diye bir TT var. Doğan Cüceloğlu için paylaşılmış. Geçiyorum geçiyorum. Savaşçı diye bir TT var. Okey. Öznur Çalık TT olmuş. Bunu da konuştuk. Koronavirüs Bilim Kurulu toplandı bugün. Bir açıklama yaparlar mı bilmiyorum. Sanmıyorum, lakin yarın sanırım kabine toplantısı var. Yasaklarla, okullarla vesaire alakalı tahmin ediyorum ki yarın bir açıklama yapılacaktır. Yarın kabine toplanacak yanlış bilmiyorsam eğer. Muhtemelen oranın çıkışında işte bu yasaklar devam edecek mi, salınacak mı, arttırılacak mı, azaltılacak mı? Onları yarın göreceğiz. Yarın gelir, evet. Şu aboneleri vesaire ben bir okuyayım. Oo. Bir okuyayım. Ondan sonra devam edelim. Okumam biraz uzun sürecek. Çayınızı <laughs> kahvenizi tazeleyebilirsiniz bu arada. Yarın yayın var, evet. <clears throat> Kaan Krev 6. ayını kutlamış. Meyveli Vazel'in 6. ayını kutlamış. King Getko M3 7. ayını kutlamış. Fatih 5. ayını kutlamış. Cem Jark 3. ayını kutlamış. Türk Adam 2. ayını kutlamış. Kantlı Burak Özgür aramıza katılmış. Yipip Dead aramıza katılmış. Roadways 2. ayını kutlamış. Geysen 4. ayını kutlamış. Cemal Yıldız, Canberk Özkan bunu okumuştuk. Arda Sen 4. ayını kutlamış. Pantastma aramıza katılmış. Zehra Rule 2. ayını kutlamış. Hefe Luki aramıza katılmış. Casper 7. ayını kutlamış. BVB Poseidon 2. ayını kutlamış. Oktay aramıza katılmış. No Context Rekids aramıza katılmış. Ogündar 3. ayını kutlamış. Zarmot aramıza katılmış. Total ENT 2. ayını kutlamış. Yazar 2. ayını kutlamış. Lalfima 3. ayını kutlamış. Pampetli bakacağım. Şen oynuyorum aramıza katılmış. Just Be Top Batuhan 3. ayını kutlamış. Pamça 6. ayını kutlamış. Özgür Mutlu 12 aramıza katılmış. Cingan Meli 2. ayını kutlamış. Nekopov 3. ayını kutlamış. Lerot ve Tayyip Game of Sweden 3. ayını kutlamış. <clears throat> Berkcan Gürses aramızda katılmış. Dahures 3. ayını kutlamış. Walker Helden 3. ayını kutlamış. Mov Mov Deer 2. ayını kutlamış. QDNS 9. ayını kutlamış. Sansi Güven, Belveder Vodka aramıza katılmışlar. X1 Tech, Plans Locker, The Ahmet, Egezers 5. ayını kutlamış. Hangal 6. ayını kutlamış. Krupoet 6. ayını kutlamış. Mac on the Board aramıza katılmış. Ersik 258 aramıza katılmış. Görkem 2. ayını kutlamış. Ekin aramıza katılmış. Alfa 4. ayını kutlamış. Xranos 2. ayını kutlamış. Nathan 2. ayını kutlamış. Çok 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 teşekkür ederim. Eyvallah canımsın, bebeğimsin, bir tanemsin. Çok sağ ol. Selam Bahadır, umarım bir gün bu yayınlarda vazgeçmesin ama seni ileride mecliste görmeyi çok isterim. İyi yayınlar demiş. Türkiye siyasetini gençleştireceğiz. Unutmayın. Bakalım hayırlısı. Kaza raporu demiş ki konu çok hassas farkındayım ama bu konuşmalara şu gözle de bakmak gerektiğini düşünüyorum. Neredeyse bütün karar ve yaptırımları bir grup uygularken yapılan hataların, kayıpların, problemlerin hiçbirinin hesabını vermiyor ya da sorumluluğunu almayıp üstüne diğer grupları suçluyor. Ben cidden anlamıyorum. Daha çıkıp CHP bunu yaptı, İYİ Parti şunu yaptı diyorlar. Ben arkadaşımı şehit vermiş biri olarak cidden bunu anlamıyorum. Tüm yetkiler bir eldeyken niye sorumluluk ve suçlama muhalefette demiş. Güzel de demiş. Katılıyorum açıkçası bu görüşüne. Yani maalesef ama ülkemizde şu kültür yok oldu. Maalesef. Biri bir şey yaptığı zaman bir şey üstlenmek, gelip abi biz bir hata yaptık ama özür diliyoruz, bir daha da olmayacak, şöyle şöyle yapacağız demek yerine yo biz yapmadık, şu yaptı. Ya kimse sorumluluk almıyor, anladın mı? Ortada bir sıkıntı var. Tabii ki bu sıkıntının sebepleri ve sorumluları da var. Ama iş abi kim yaptıya gelince o yaptı, bu yaptı, şu yaptı atılıp duruyor ortaya. Yani top elden ele elden ele dolaşıyor. <clears throat> Ya özür dileme ya da hatanı kabullenme. Çünkü ya bir sorunu çözmek istiyorsan eğer önce hatanı kabullenmen lazım. Tamam mı? Ortada bu ya sorunu kabullenmen lazım, hatayı kabullenmen lazım ve üzerine özür dileyip düzelteceğini bence söylemen lazım. Ama bunun yerine ne yapılıyor? <clears throat> Biz yapmadık deniliyor. Üzerine de bir iki tane böyle gaz cümle kuruluyor. İşte şunu bunu yapacağız. O yapsanıza. Hani niye yapmıyorsunuz? Yani mesela yani hepimiz terörden iliğimize kadar nefret eden insanlarız. Ama ben ne o orospu çocuğunun adı Murat Karayılan mı ne? Paramparça edeceğiz söylemini şov olarak görüyorum arkadaşlar. Sen Murat Karayılan'ı bir operasyonda bombalamadıkça paramparça edemezsin. Sağ yakalarsan özellikle paramparça edemezsin. Apo'yu yakaladım bak, bu orospu çocuklarının başı elinde. Edebiliyor musun paramparça? Edemiyorsun.
Yani anladın mı? Hani o yüzden bilmiyorum, garip geliyor ya. Bugün şeyde de gördük zaten, garip konuşmaları vardı yani. Mecliste de. Bahçeli ile alakalı tweetini niye kaldırdım bunu? Yeterince komik bulmadım. Kendimden daha iyisini bekliyordum. Daha iyisi için çalışıyorum. Daha iyisini yapıp atacağım. Espriyi anlamayanlar vardır çünkü. Daha iyi bir şekilde atarım onu. Espriyi anlayacağım. Videolu falan. <laughs> Bu millet şovu çok sever. Hafife alma. De şov problem çözer mi? Yani çıkıp orada yani çözer mi? Çözmez. Yani can kaybımızı durdurur mu? Maalesef durdurmaz. Ya derdimiz şu olmalı abi. Bak dün 13 tane insan kaybettik arkadaşlar. Ve yıllardır kaybediyoruz. Kaybetmeye de devam ediyoruz maalesef. Ya bu son bir senede, 2 senede, 3 senede olan falan bir şey değil. Yıllardır insanlar hayatını kaybediyor. Bizim burada şunu düşünmemiz lazım. Abi yani bir kişiyi daha kaybetmemek için bu şekilde taviz vermeden ne yapabiliriz? Bunu mu tercih edersin yoksa çıkıp siktik lan mık falan söylemlerini mi tercih edersin? Bilmiyorum ya. Gaz bulabiliriz, uzaya falan da çıkarız <laughs> belki yani. Şey örneği verenler var. Çözüm süreci. Çözüm süreci başlı başına bir tavizdi ya. Yani arkadaşlar bu problemi çözmek için sanırım PKK'lı teröristleri kırmızı halılarla karşılayıp lahmacun yedirmene, oğlum bir de parasını devlete ödetmene gerek yok ya. Neyse. Twitter'da pek bir bok yokmuş zaten. Bunu izledin mi daha önce? Bu ne abi bakayım.
Erken seçim olmalı mı abi sizce?
Ne? İzledik bunu, izledik. Ya bugün şimdi şeye göz atmak istiyorum. Çünkü bayağı gördüğüm anladığım kadarıyla sert konuşmuş. Kılıçdaroğlu'nun konuşmasına bir bakacağım. Çünkü bayağı sert konuşmuş. Hatta millet bayağı beğenmiş konuşmasını. Nedir ne değildir ona bir göz atacağız. Bu ne abi? Tabip odaları ve hekim derneklerinden TTB'ye tepki. Bu çok eski abi. Hekim falan diyorsun. Bugünkü olay bambaşka bir olay. Bir bakalım o konuşmaya.